Evet arkadaşlar, 8. soruda kalmıştık. Buradan devam edelim. A merkezli çeyrek daire dilimi ve BAC dik üçgeni verilmiştir. BE 2 birim, EC 8 birim olduğuna göre ADEF bölgesinin çevresinin uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi şöyle ABC dik üçgen ve şurada ADEF bölgesi var. Ben bu diklikten bir tane şuraya dik indirirsem, yani yarıçap çizmiş olursam, şöyle yapalım, biraz daha inceltelim. Şu şekilde. Evet. Dik üçgende dikten dik indirmiş oluyorum. Burada Öklit bağıntısını kullanabiliriz. Buraya R diyelim yarıçap olduğu için. Neydi Öklit? Hemen şuraya hatırlatmasını yapalım. Dikten dik indiriyorsam eğer buraya H diyelim. Bu parçalara da AB diyelim. H kare eşittir A çarpı B şeklindeydi. Bunu not olarak yazabilirsiniz. O halde burada da aynısını yapacak olursam R kare eşittir 2 çarpı 8 bu parçalar. R kare eşittir 16. R de buradan ne gelir arkadaşlar? 16 4'ün karesidir. R 4 olarak bulmuş oluruz. Şimdi neden R dedim? Aslında şurada çeyrek bir daire dilimi var. Bu yarıçap, aynı şekilde burası da yarıçap. Yani bu uzunluk da 4. Burası da ne olacaktır? Yine 4 olacaktır. Şuraları tekrar R yazmaya gerek yok. 4, 4 olarak yazalım. Evet. Yani ADEF bölgesinin şu kısımlarını bulmuş oldum. Ne kaldı bir tek? Yay uzunluğunu bulmak kaldı. Yay uzunluğunu da nasıl buluyorduk? Formülümüz vardı. 2 pi r alfa bölü 360 diyorduk ama bu çeyrek daire dilimi olduğu için şu 90 dereceyi baz alıyorum. Çeyrek daire dilimi olduğu için direkt 4'e de bölebilirim aslında. R yerine ne yazacağım? Buldum. Şurada 4 buldum. R yerine de 4 yazarsam buradan yay uzunluğu ne gelir arkadaşlar? 4'ler gitsin. 2 pi olarak bulurum. Şurada toplamda ADEF bölgesi ne olacaktır? ADEF bölgesi için şöyle yapalım. Şuraları 4 4 bulmuştum. Bir de yayın uzunluğunu da 2 pi buldum. Toplamda ne olur? 8 artı 2 pi olarak bulunur. Yani A şıkkıdır diyebiliriz. Evet. Şuraya da hemen isim vermeyi unutmuşuz. DEF yayı diyebiliriz. Bu yayın uzunluğu olarak söyleriz. Şimdi diğer soruya geçelim.
Çevresi 12 kök 2 metre olan karenin çevrel çemberinin çevresinin uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi bir kare var ve buna bir tane çevrel çember çizilmiş. Çemberimi çizeyim ilk önce. Sonra şuraya kareyi yerleştirelim. Evet. Bu karenin çevresi 12 kök 2'ymiş. O halde bütün kenarları eşit olacağı için 4 kenara bölersek 12 kök 2'yi 4'e böldüğümde şurada 4'e böldüğümde ne olacaktır bütün kenarlar? 3 kök 2 olacaktır. Yani şurası 3 kök 2. Aynı şekilde burası da buralar 3 kök 2 olacaktır. Çevrel çemberin çevresinin uzunluğu sorulduğu için burada bana ne lazım? Yarıçap lazım. Yarıçapı da şöyle bulabilirim. Burası merkez. Şuradan şuraya da çap çizilirse yarıçap ne olacaktır arkadaşlar? Şurada oluşan üçgene dikkat edelim. 90, 45, 45 üçgeni. Bunun özelliği nasıldı? 90, 45, 45'in. Kenarlar A, A ise hipotenüs ne olacaktı arkadaşlar? A kök 2. Şimdi burası 3 kök 2 ise o zaman A dediğimiz yer 3 kök 2 ise 3 kök 2'nin kök 2 katından şu kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda 2 olur. 3 çarpı 2'den ne olacaktır benim çapımın uzunluğu 6 olur. Ben bunu nasıl paylaştırırım? 3 3 şeklinde paylaştırırım. Yani yarı çapımız ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Bunu da formülde hemen yerine yazalım. Çevre formülünde 2 çarpı pi çarpı r yerine de 3 yazdığımda cevabımız ne olacaktır? 6 pi, yani D şıkkı. Evet, şimdi dairenin alanına geçiş yapıyoruz. Dairenin alanı şöyle. Düzlemde sabit bir noktadan uzaklığı en çok R birim olan noktalar kümesi yarıçapı R ve merkezi sabit nokta olan bir daire belirtir. Yani içi dolu bir çemberden bahsediyoruz aslında daire dediğimizde. Bunun alanını bulabilmek için de uzaklığı en çok R birim dediği, yani yarıçapımız merkez O. Alan şu şekilde bulunur arkadaşlar. Pi çarpı yarıçapın karesidir diye söyleriz. Şimdi devam edelim.
Daire dilimin alanı da hemen hemen çevre formülüyle biraz birbirine benzer. Şöyle tamamının alanına pi r kare demiştik biraz önce. Belli bir dilimini bulmak için de yine şuradaki açı alfa ise alfa bölü 360 şeklinde bulabiliyoruz. Eğer alfa açısı ise radyan türünden verilirse ne yapıyordunuz? 360 yerine 2 pi yazıyordunuz ve işlemi yapıyordunuz bu şekilde. Şimdi örnek üzerinden gösterelim. Örnek 10. Çevresi 12 pi birim olan dairenin alanı kaç pi birim karedir diye sorulmuş. Şimdi çevre 12 pi ise çevre formülünü hemen şurada yapalım. Çevre 2 pi r idi. 2 pi r neye eşit burada? 12 pi'ye eşit. Şimdi burada işlemimizi yapalım. R'yi bulalım. Pi'ler gider arkadaşlar. 2R 12 ise R nedir bu durumda? 6'dır. Yarıçapı bulmuş olduk. Alan formülünü az önce yazdık. Neydi? Pi çarpı R kare. O halde R yerine 6 yazarsam 6'nın karesinden 36 pi olur. Yani kaç pi birim kareymiş? Birimini de yazalım buraya. 36 pi birim kareymiş. Cevabımız E şıkkı olur. Evet, 11. soruyla devam edelim. O merkezli AB çaplı dairede CD AB dik, CD 3 birim, AD 1 birim olduğuna göre dairenin alanı sorulmuş. Kaç pi birim karedir diye. Şimdi yarıçap tabii yine bulmam lazım alanı yazabilmek için. Şuraya x dersem bu uzunluğa, yarıçapım ne olacaktır arkadaşlar? O'dan A'ya x artı 1 olur. Aynı şekilde ben O'dan C'ye de bir yarıçap çizebilirim. Yarıçapa ne demiştik? X artı 1. O halde burası da ne olacaktır? X artı 1 olur. Şimdi şuradaki oluşan dik üçgene dikkat edelim. Burası 3, şu dik kenar 3. Burası x ve şurası x artı 1. Şunu bulabiliyor muyum diye bakacağım. Burası 3. Burası 4, burası 5 olsa bir özel üçgen olacak. X yerine eğer ben 4 yazarsam ne olur arkadaşlar? 4, 3, 4, 5 üçgenini sağlar. O halde x'i 4 olarak alabilirim. Yani benim yarıçapım ne olacak bu durumda? Yarıçapa x artı 1 demiştik. X yerine eğer 4 yazarsam yarıçapımız ne olacak? 4 artı 1'den 5 olur arkadaşlar. Alan içinde alan formülünü hemen yazalım. Pi r kareydi. Pi çarpı bizim r'miz ne oldu? 5. 5'in karesini yazarsak 25 pi birim kare olur. Cevabımız yani A şıkkıdır diyebiliriz. Evet, 12. soruyla devam edelim şimdi. ABCD karesinin çevresi 16 birim olduğuna göre dairenin alanı kaç pi birim karedir? Karenin çevresi 16 birimse her bir kenarı ne olacaktır? 16'yı 4'e böldüğümüzde şöyle 4 4 şeklinde olacaktır. Şimdi şu dairenin yarıçapını bulmak için de şuradan şuraya çapımızı çizelim. Evet, yine şurada 45 45 90 üçgeni var. İkizkenar üçgen yani. Kenarları 4 4 ise hipotenüs ne olacaktı? 4'ün kök 2 katı olacaktı. 4'ün kök 2 katı da nedir? 4 kök 2 olur şunun tamamı. Nasıl paylaştırırız arkadaşlar? 2 kök 2, 2 kök 2 şeklinde paylaştırırız. Yani yarıçapımız buradan ne olur? 2 kök 2 olarak bulmuş oluruz. Alan neydi? Alan eşittir pi çarpı r kare diyorduk. O halde r yerine yazarsak buradan pi çarpı 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2, 4 çarpı 2'den ne olur? 8 olur. Yani şöyle devam edelim. Cevabımız 8 pi'dir. Yani B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, 13. soruyla devam edelim. O merkezli çemberde ABCD dikdörtgen, DC 8, AD 6 santim olduğuna göre taralı alanlar toplamı kaç pi santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi bir daire var elimizde. İçinde de bir dikdörtgen çizilmiş. Kısa kenarı 6, uzun kenarı 8. Bu dairenin alanını bulurum. Sonrasında bulduğum tüm alandan içerideki dikdörtgen alanını çıkarırsam taralı alanı bulmuş olurum. Şöyle yapalım. Dairenin alanını bulmak için önce bana yarıçap lazım. Yarıçapı da bulmak için şuraya çapımı önce çizdim. Şurasını da merkez olarak düşünün. Çapı çizdim. Şurada bir üçgen oluştu. Dikdörtgen olduğu için şurası 90 derecedir tabii. 6, 8 üçgeni. 6, 8 Özel üçgen, 6, 8, 10 özel üçgen, özür diliyorum. Şuralar ne olacaktır? Bunun tamamı 10 sa 5, 5 şeklinde paylaştırılır. Yani yarıçapımızı ne bulduk buradan arkadaşlar? Bu R'dir. 5 bulmuş olduk. Ben şimdi buradan dairenin alanını bulabilirim. Tüm dairenin alanını. Neydi formülümüz? Pi R kareydi. Pi çarpı 5'in karesinden dairenin alanı 25 pi'dir. Şimdi şuradaki taralı alanı bulmak için de ne lazım bana? Bir de dikdörtgen alanı lazım. Onu da yazalım şuraya. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunurdu? Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani 6 çarpı 8 olur. 48 santimetre kare diyelim. Bu da santimetre kare. Çünkü santimetre kare cinsinden verilmiş. Taralı alanı bulmak için de arkadaşlar ne yapacağız dedik? Şöyle kısaltarak yazayım. Dairenin alanından dikdörtgenin alanını, yerim kalmadı, şöyle küçülteyim. Dikdörtgenin alanını çıkarıyorum. Dairenin alanını ne bulmuştum? 25 pi. Dikdörtgenin alanını ne buldum? 48. O halde 25 pi eksi 48 santimetre kare olur cevabımız. Bu da C şıkkıdır diyebiliriz. Evet, 14. soru. O merkezli AB çaplı çemberde AC 12 santim, BC 16 santim olduğuna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi burada bu bütün dairenin sadece şu yarımıyla, yarım daire ile ilgileneceğim. Şöyle yapalım. Yarım dairenin alanını bulmak için önce bana ne lazım? Yarıçap lazım. Yarıçapı nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Şurada bir üçgen var. Kenarları da 12 ve 16. Dikkat edin, şuradaki çevre açı, şu C köşesindeki açı çapı gördüğü için kaç derecedir? 90 derecedir. Kenarlarımda 12, 16 ise benim aklıma hangi özel üçgen gelir? 12, 16, 20 özel üçgeni. Bunlar 3, 4, 5'in katları. 3, 4, 5'in kaç katı hatta? 4 katı. O halde AB uzunluğu hipotenüsüm 20 olacaktır arkadaşlar. 20'yi de şöyle 10, 10 şeklinde paylaştırırız. Yani yarı çapımız nedir? 10'dur. Onu hemen şuraya yazalım.
Şimdi yarım dairenin alanını bulmak için de onu da yazalım. Yarım daire alanı ne olur arkadaşlar? Tamamı pi r kareydi. 2'ye bölersem eğer yarısını bulmuş olurum. Pi çarpı r'yi ne bulduk biz? 10 bulduk. 10'un karesi bölü 2'den yarım dairenin alanı 50 pi'dir. Şimdi ben bu yarım daireden şu içerideki üçgenin alanını çıkarırsam taralı alanı bulmuş olacağım. Üçgenin alanını da yazalım buraya. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dik üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısı şeklindeydi. Buradan 6 dersem ne olur? 96 olur. Taralı alanı bulmak istiyorsam da nasıl yapıyordum? Şöyle yapalım. Taralı alan eşittir. Yarım daire alanından üçgenin alanını çıkarıyoruz. Yarım dairenin alanını biz ne bulduk? 50 pi bulduk. Üçgenin alanını ne bulduk? 96. 50 pi eksi 96 santimetre kare olacaktır cevabımız arkadaşlar. O da D şıkkı. Evet, 15. sorumuz. O merkezli çeyrek daire dilimi ve DOB dik üçgeni veriliyor. DC 4, CB 9 santim olduğuna göre taralı alan kaç santimetre karedir? Evet, bir üçgen verilmiş. İçinde de bir tane çeyrek daire dilimi var. Şimdi burada şu çeyrek daire diliminin yarıçapını bulabilirim. Nasıl? Merkezden şu C noktasına bir tane yarıçap çizebilirim. Burası tabii 90 derece olacaktır T noktasına indirdiğim için. Buraya yüksekliğe normalde H diyorduk ama bizim daire dilimimizin yarıçapı olacağı için ben R diyeyim. Şimdi dikten dik indirdiğim için Öklit bağıntısını kullanabilirim. Bununla ilgili bir soru çözmüştük birkaç soru önce. Direkt hemen yazalım. R kare eşittir böldüğü parçaların çarpımıydı. 4 çarpı 9 olur. R kare 4 çarpı 9'dan 36'ya eşitse R nedir arkadaşlar? 6'dır. Yarıçapımızı 6 bulmuş olduk. O halde şu OE ve OA uzunlukları da yarıçap olacağı için bunlar da 6'dır. Şuraya 6 bulmuştuk. Taralı alan sorulmuş. Taralı alanı bulmak için önce üçgenin alanı bulacağız. Şöyle yapalım. Taralı alan eşittir. Üçgenin alanından şuradaki çeyrek daire diliminin alanını çıkaracağız. Onu da şöyle Ç, D, A şeklinde yazayım. Şimdi üçgenin alanını hemen hesaplayalım arkadaşlar. Nasıl yaparız? Üçgenin alanını nasıl bulabiliriz? Burada dik kenarlar verilmemiş ama yüksekliği biliyorum. Neydi bunun formülü de? Yükseklik çarpı Taban bölü 2 idi. O halde yüksekliğimiz 6. Tabanımız ne? Şuradaki uzunluk 9 artı 4'ten 13 bölü 2. Çeyrek daire alanında nasıl bulacağız? Pi r kare bölü 4 diyeceğiz. Çeyrek daire olduğu için. O halde pi çarpı r yerine ne yazıyorum arkadaşlar? 6. 6'nın karesi bölü 4 demiştik. Onu da yazalım. Şuradan hesaplamalarımızı da yapalım. 12 ile 2 ile 6'yı sadeleştirdim. Burada 3. 3 çarpı 13'te ne olacaktır? 39. Şimdi buraya geldim. 36 olur burası. 6'nın karesi 36'dır. 4 ile 36'yı sadeleştirdiğimde burada ne kalır? 9 kalır. Yani 9 pi olur. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 39 eksi 9 pi yani D şıkkı olur deriz. Evet, 16. soruyla devam edelim. O merkezli çemberde OAB dik üçgendir. OB OA'ya dik. OA 4 santim olduğuna göre taralı alan kaç santimetre karedir diye verilmiş. Şimdi burada şu kısım çeyrek daire dilimi olarak düşünülebilir. Çeyrek daire diliminin alanını bulursam ve şuradaki üçgenin alanından çıkarırsam aslında taralı alanı bulmuş oluyorum. Onu da şöyle yazabiliriz. Taralı alan eşittir çeyrek daire diliminin alanı eksi üçgenin alanı. Şimdi yarıçapımız zaten belli arkadaşlar. Merkezden A'ya çizilen şu 4 santimlik uzunluk yarıçaptır. R4. Bunu buraya yazalım. Şimdi çeyrek daire diliminin alanını nasıl bulabiliriz? Pi çarpı R kare bölü 4 diyeceğiz. Çeyrek daire dilimi olduğu için. R zaten 4. 4'ün karesi bölü 4 demiştik. Üçgenin alanı ise şimdi burası 4 ise yarıçap aynı şekilde burası da 4'tür. Şuradaki üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2 şeklindeydi. Şurada işlemlerimizi yapalım. Buradaki 4 ile 4'ün karesini sadeleştirdiğimde yukarıda bir tane 4 kalır. Yani 4 çarpı pi. Burada 2 ile 4'ü sadeleştirdim. Yukarıda 2. 2 çarpı 4'ten ne gelir? 8 gelir. Yani cevabımız ne? 4 pi eksi 8. E şıkkıdır.
Evet, bu soruyla devam ediyoruz. CAB dik üçgeninde ACB merkezli daire dilimleri veriliyor. AD DC'ye ve FK ve LB'ye eşit ve bunlar 2 santim olarak verilmiş. Taralı alan kaç santimetre karedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şurada verilenlere dikkat etmemiz lazım. AD ve DC evet 2 birim, 2 santim. FK ve LB de 2 santim olarak verilmiş. Şimdi bu ACB merkezli şu daire dilimlerine dikkat edin. Burası 2 ise o halde yarıçap 2'dir şu daire dilimi için. Burası 2 ise arkadaşlar burası da 2 olacaktır. Yarıçaplar eşit olduğundan. Aynı şekilde şuradaki çeyrek daire dilimi, niye çeyrek diyorum? Şurası çünkü 90 olarak verilmiş. Burası 2 ise yarıçap, burası da 2'dir. Geldim şuradaki daire dilimine. Bunun yarıçapı 2 ise aynı şekilde burada da yarıçap var. Burası da 2 olacaktır diyebilirim. Şimdi bunları ayarlamasını yaptık. Şuna dikkat edelim şimdi. Burası 90 ise şuradaki açılara ben alfa, buraya da beta dersem üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağından burası 90, alfa artı beta'ya da ne kalır? 90 kalır. Bu burada dursun. Bize lazım olacak. Benden taralı alan istenmiş. Yine aynı şekilde ne yapacağım? Üçgenin tamamının alanını bulup şuradaki daire dilimlerinin alanlarından çıkaracağım ve şuradaki taralı alanı bulmuş olacağım arkadaşlar. Nasıl yazalım formülünü? Şu şekilde yazalım. Taralı alan eşittir üçgenin alanı eksi daire dilimlerinin alanı diyelim. Şöyle DA şeklinde yazalım. Daire dilimlerinin alanı. Şimdi bu daire dilimlerinin alanını bulmam gerekiyor. Hepsini tek tek bulacağım. Şöyle yapalım. Şuradakiyle başlayayım. Bu daire dilimin alanını bulmak için ne yapıyorum? Pi çarpı R kare. Yani R'miz ne burada aslında? Direkt yerine yazabiliriz. R'miz 2. 2'nin karesi bölü ne olacaktır? Çeyrek daire dilimi olduğu için 4 olur. Yani bunu kolaylıkla çeyrek daireyi nasıl anlamıştım? Tekrar söyleyeyim. Şurası 90 olduğu için çeyrek daire dilimidir. Direkt 4'e böldüm. Şimdi diğerlerine geliyorum. Şuradaki daire diliminin alanına. Yarıçapı hemen pi yazalım. Yarıçapı yine 2. 2'nin karesi. Bu sefer buradaki açı ne arkadaşlar? Alfa. Ne diyorduk? Alfa bölü 360. Bunu da yazmış oldum.
Buna tabi daire dilimlerin alanı olarak yazalım. Ne kaldı? Şuradaki daire dilimi. Burada yine aynı şekilde pi çarpı r'si ne? 2 karesini aldım. Buradaki açımızın arkadaşlar beta, beta bölü 360 diyeceğiz. Şurayı küçültelim. Şimdi şurası kolay. Burada bütün sayılarım belli. 2'nin karesi 4 zaten bunlar gidecek. Ne kalacak elimde sadece? Pi kalacak. Şurada da nasıl bir şey yapacağız? Ben bu alfa artı beta'yı 90 olarak bulmuştum. Bunu burada kullanacağım arkadaşlar. Pi çarpı 2'nin karesi ve pi çarpı 2'nin karesi şuralarda ortak. Ortak parantezi alırsam bunları ne kalacak bir tek? Alfa artı alfa bölü 360 beta bölü 360 kaldı. Bunu şöyle yine düzenleyelim. Pi artı 2'nin karesi çarpı pi ne olur? 4 pi. Şurayı da ortak paranteze aldığımda şöyle tabanlar özür dilerim paydalar aynı olduğu için şöyle yazabilirim. Ben alfa artı beta'yı 90 bulmuştum. Şuraya 90 yazarsam eğer alfa artı beta'ya 90 yazarsam ne olur arkadaşlar? Pi artı 90 bölü 360 nedir? 4'tür. Aynı şekilde şurada çarpım vardı. 4 ile 4 de gider. Ne kalır elinde sadece? Pi kalır. Yani dairelerin toplam alanı neymiş? 2 pi'ymiş arkadaşlar. Bir de neyi bulmam gerekiyordu? Üçgenin alanını bulmam lazım. O kısım zaten kolay. Neydi? Dik üçgen bu. Dik üçgenin kollarına bakıyorum. Burası 4. Burası ne arkadaşlar? 2, 2, 2. 3 tane 2'den burası 6. Yani kollar 4 ve 6. 4 çarpı 6 bölü 2'den neyi buluyorum? Neyi çıkarıyorum? Bulduğum dairelerin alanı 2pi olarak bulmuştum. Şuradan devam edelim. Şuraları sadeleştirdiğimde burada 2 kalır. 2 çarpı 6'dan 12 eksi 2pi olacaktır benim cevabım. Yani D şıkkıdır diyebiliriz.